Bu videomda annelerimizin korkulu rüyalarından bir tanesini sonlandıralım. Boynunda kordon var, bebeğim boğulur mu? Bu çok büyük bir hurafe. Bebek nefes almaz. Akciğerleri hava ile değil su ile doludur. Hava ile teması olmayan bir şey boğulamaz. Zaten boğulacak olsa suyun içerisinde olduğu için orada boğulması gerekir. Bu başlı başına bir hurafedir. Çok efsaneleşmiş bir sözdür. Bunu kafanızdan silin, atın. Neredeyse 3-4 bebeğin birinin boynunda kordon var. Boynunda kordon olup olmadığı takip edilmemelidir. Ayrıca bebeklerin göbek kordonunda çok mucizevi, çok güzel bir savunma mekanizması vardır. Buna Wharton jeli deriz. Yani kordondan orta yerden giden damarlar çevresinde bir jel, bir jöle vardır. Bu da damarların basıya uğramasını engeller. Böylece sürekli bir kan akışı olur. Bu sebeple boğulma diye bir şey yoktur.